Selamünaleyküm arkadaşlar. 14 Ekim 2023 Cumartesi günündeyiz. Köyümüzde bugün hava çok güzel. Hafif bir esinti var. Güneş de fazla yakmıyor. Harika bir hava var diyebilirim. Şu an ikindi vakti arkadaşlar köyümüzde. Güneş yavaş yavaş batmaya yüz tutmuş durumda. Şu an deprem evlerinin oradayım arkadaşlar. 2 gündür köyde yoktum. Diyarbakır'a gitmiştim. Deprem evleri bayağı bir neredeyse montaj işlemi bitmek üzere. 8 tane ev var burada arkadaşlar. Son evin montajını yapıyorlar şu an. Bayağı bir hızlı çalışmaya başlamışlar. Büyük bir ihtimal bu şekilde devam ederse inşallah hayırlısıyla bir aya kadar normal şartlarda teslim etmeleri gerekiyor. Ustalar çalışıyor. <coughs> İlk baştaki ev tek katlı arkadaşlar. <coughs> İlk iki ev tek katlı, diğerleri ise ahırlı. Selamünaleyküm. Ustam kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. İyisiniz inşallah. Maşallah bitirmişsiniz. Bir şey kalmamış. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Bu evler 2020 Elazığ depreminden kalma arkadaşlar. O zaman depremde hasar gören evleri şu an yapıyorlar. Yani köyde burada evi olanların çoğu evi hasarlı, özellikle birkaç kişi var. Evde yürürken bayağı bir sıkıntılı. Yani bu sene olan 6 Şubat Kahramanmaraş depreminde de o evlerdeydi. Allah'tan yıkılmadı. Tabii yine hasar fazlasıyla gördü. Ve kışın kontrole gelen AFAD ekibi de çok sorumsuzmuş arkadaşlar.
Köydeki evlerin ahırlarını hepsini depo yazmışlar. Sadece bir kişinin hariç. Ramazan Akkılıç'ın evi hariç. Diğerlerinin hepsini depo olarak yazmışlar. Şu an onunla uğraşıyoruz. Ahıra çevirmek için. Tabii bu resmi dairelerde birçok kişi işini hakkıyla yapmıyor. Aldığı para da haramdır zaten. Mahşerde de hesabını mutlaka verecektir. Çünkü hakkıyla yapılmayan her şey haramdır. Tabii anlayana bir de o var tabii. Diyarbakır'da AFAD binası yapmışlar arkadaşlar. Diyarbakır merkezin 10-15 kilometre uzağında. Gitmek için bir minibüs veya otobüs de yok. Mecbur taksi tutmanız gerekiyor. Yani bu kadar saçma, bu kadar insanları yormak için sanki çalışıyor bu arkadaşlar. Maalesef ki Türkiye'de birçok şey sıkıntılı. Maalesef ki. Köyümüzde de artık sonbahar geldi arkadaşlar. Belki güneş battığı için karşı taraflar güneşin ışınlarından dolayı sadece yeşil görünüyor olabilir. Fakat gözle canlı olarak baktığımızda birçok ağaç artık yavaş yavaş sararmaya yüz tutmuş. Sararanlar da var tabii ki. Yarın da köyümüzde yağmur gösteriyor meteorolojiye göre. Tabii en iyisini Allah bilir. %80 oranda bir oranı var. Yağarsa güzel olacak. Ağaçlar daha rahat bir şekilde zarar görmeden yapraklarını sarartıp dökecek inşallah. Evet, böyle 8 tane bu hizada ev yapılıyor arkadaşlar. Deprem evi bunlar. 2020 Elazığ depremi. 6 tanesi ahırlı fakat 2 tanesi ahır yok. Tek katlı görünüyor. Tabii ustalar da maşallah geçen gün geldiğimde sadece 2 ev yapmışlardı. Üçüncüsünü montajlamaya başlamışlardı. Fakat bugün sonuncu evi montajlıyorlar. Yani bu hızla devam edilirse inşallah bir aya, 1,5 aya ev sahiplerine teslim edilir diye düşünüyorum. Allah hayırlısıyla oturmayı nasip etsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.